Üç gün arayla doğuran iki tane annemiz var yanımızda. Şu büyük anne, şu küçük anne. Küçük anne büyük annenin geçen seneki çocuğu zaten ama ikisi beraber bu sene doğum yaptılar. Bir tanesi üç tane, bir tanesi iki tane doğurdu. İki annenin de yuvasını birleştirdim. Şuradaki üç tane olan büyük annenin yavrusu. Şunun ikisi de küçük annenin yavrusu. Yuvaları birleştirdik. Beş tane çocuğa ikisi de gül gibi bakıyor. İkisi de beraber emziriyor beş tanesini. Beraber büyütüyorlar. Bunlara da oda yaptık. Odalarında yaşıyorlar. Geç kızım hadi yavrularının yanına geç. Hadi annem. Geç annem hadi. Geç çocukların yanına. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak ne kadar güzel oynuyor onlar ya. Çok güzel oynuyor onlar.